Evet, ne zaman bulundu dedik, okuyabiliyorum burada. bin dokuz yüz seksen üç yılında tarlasını süren Mahmut Kılıç tarlada bulduğu oymalı taşı müzeye götürdü. Fakat eser sıradan bir arkeolojik bulgu olarak Urfa Müzesi'nde sergilenmeye başlandı. bin dokuz yüz altmış üç yılında ise İstanbul Üniversitesi ve Chicago Üniversitesi ortak bir çalışma yürüttü. Bölgeyi inceledi fakat çalışmaların üzerinde durulmadı. Ancak bin dokuz yüz doksan beş yılında kazılar başlandı. Evet, şu ekranda Göbekli Tepe'nin o dönemde insanlar tarafından nasıl yapıldığına dair bir gösteri, bir resim, bir çizim söz konusu. Göbekli Tepe'yi anlamak için ben az önce bir hocamız Mehmet Hocam'dı yanılmıyorsam dedi ki tabii ki hocam burada belki şey olmayacak ama e, hocam sonuna kadar haklı. Çünkü gerçek anlamda bizim Göbekli Tepe'yi eğer imkan olursa bir gün fırsat bulursak size e, yerinde o figürlerin her birini tek tek konuşarak, şu anda benim Göbekli Tepe üzerindeki bütün hayvan figürlerinin ne anlama geldiğini, hikayelerini anlatmam mümkün değil, saatlerimizi alır. Bundan dolayı ben size belli başlı bazı eserlerden, bazı yapılardan bahsedeceğim. Göbekli Tepe'yi anlayabilmemiz için. Yalnız Göbekli Tepe'yi anlamak için de bizim aslında Göbekli Tepe'nin çok çok öncesine gitmemiz lazım. Hani akademide bir hastalıktır ya da bir kuraldır. Bir şeyi anlatıyorsak öncesine mutlaka değinmemiz lazım ki o geçiş böyle oldu, bu böyle oldu şeklinde. Göbekli Tepe'yi anlamamız için de insanoğlunun yeryüzüne gelişi ve bu dünyada geçirmiş olduğu evreleri, serüvenleri konuşmamız gerekiyor. Nitekim Paleolitik çağ, Mezolitik çağ ve Neolitik çağ. Şimdi bir kere Paleolitik çağ insanoğlunun yeryüzündeki en uzun serüvenidir. Ve biz Paleolitik çağın insanoğlunun yeryüzündeki serüveni olarak e, bilim adamları Paleolitik çağı üç milyon yıl gibi bir zamana yayarlar. üç milyon yıl öncesinden başlayan bir süreçtir. Ancak e, benim bir de şey avantajım var. O da arkadaşım arkeolog. Biz sürekli böyle e, şey üzerinden konuşuruz. E, bazen Karahantepe, bazen e, Göbekli Tepe, bazen Boncuklu Tarla. Öyle bir e, avantajım da var. Hoca da konuşuyoruz bazen ki o da şey söylüyor. Hocam diyor, bizim paleolitik, mezolitik ya da neolitik dediğimiz bu çağlar aslında yeni eserler, yeni bulgular ortaya çıktıkça çağlar geriye gidebiliyor, biraz ileri gelebiliyor. Bunlar arkeolojide işte nasıl ki tıpta iki kere iki dört etmez. Kimine dersin bir aylık ömrüm var, adam on yıl daha yaşar. Kimine dersin işte on yıl daha yaşarsın, öbür gün ölür. Bu şekilde iki kere iki dört etmezler doktorlar tıpta. Arkeolojide de iki kere iki dört etmez. Niye? Hangi konuda bu?
Yazı öncesi dönemde, prehistorya çalışanlar için söylüyorum. Yoksa klasikler herhangi bir yapıda, herhangi bir eserde altında işte Sezar yaptı ya da e, Kleopatra yaptı şeklinde bir ibare varsa bu yüzde yüz doğru bilgidir. Ama yazının olmadığı prehistorya döneminde, yazı öncesinde biz sadece bilim adamlarının yapmış olduğu en mantıklı yorumu alabiliyoruz ve bu yorumlar da zamanla değişebiliyor. Paleolitik, Paleolitik, litik zaten taş demek. Yani eski taş çağı, yontma taş çağı, çok eski taş çağından bahseder. İnsanoğlu bu süreçte Göbekli Tepe'yi anlamamız için söylüyorum. İnsanoğlu bu dönemde avcı ve toplayıcıdır. Yani yeryüzüne geldiğinden itibaren avcı ve toplayıcıdır. Bilim bize bunu söyler. Tabii Göbekli Tepe'de e, herkes yorum yapıyor. Göbekli Tepe'yi herkes bir şekilde anlatmaya çalışıyor. Mesela astrologlar Göbekli Tepe ile ilgili geçen iki kişinin programını izledim. O kadar emin konuşuyorlar ki yüzde yüz bu diyorlar. Birazdan size orayı keşfeden Klaus Schmidt'in cümlelerini yansıtacağız oraya. Yüzde yüz diye Göbekli Tepe ile ilgili bir şey diyemeyiz. Tekrar ediyorum. on iki bin yıl önce yazı yok. Biz bu insanların burayı niçin yaptığını, nasıl yaptığını bilemiyoruz. En azından taşıyıp getirdikleri birçok yorum söz konusu ama Göbekli Tepe yüzde yüz budur diyebilmek çok büyük bir cüret ister. Ve bu alanda herkes yorum yapar. İlahiyat profesörleri, Göbekli Tepe on iki bin yıl öncesi Göbekli Tepe ile ilgili ilahiyat profesörleri yorum yapıyor. Astrologlar yorum yapıyor, araştırmacılar yorum yapıyor, bilim adamları yorum yapıyor. Herkes bir şekilde ne anladıysa yorumunu yapıyor ve bunların hepsi de yorumdan öteye geçemiyor. Paleolitik döneme baktığımız zaman üç milyon yıl sürer ve insanoğlu yeryüzünde avcı ve toplayıcıdır. Geçtiği yerlerde yaban hayvanları ve yabani meyveler toplayarak bir şekilde geçimini sağlamaya çalışır. Ve insanoğlu bu dönemde, Paleolitik dönemde e, mağaralarda yaşar. Mağaralarda, mağaralar bulunmayan yerlerde taş altı kayalarda yaşar. Onun haricinde eğer düzlük bir alanda yaşıyorsa da avladığı hayvanların derilerinden çadır tarzı, bir iglo tarzı, Eskimoların iglo tarzı, çadır tarzı ağaçları diktikten sonra üzerine, şurada, şurada mesela bir ağaç taşıma yöntemi tam ortada fotoğrafın. Burada bir taş taşınıyor ama o üçlü ağacı baz alırsak üzerine hayvan derilerini koyarak burada bir sığınak halindeler Paleolitik dönemde. Paleolitik dönemde diğer dönemlerde kendi aralarında bölümlere ayrılıyor. Alt Paleolitik dönem, orta Paleolitik dönem ve üst Paleolitik dönem. İnsanoğlu yeryüzünde İslami açıdan, dinsel açıdan yaklaşmıyorum olaya. Dinsel açıdan yaklaşırsak zaten Adem ile Havva'dan itibaren herkesin bir şekilde e, dünyada e, peygamberler gönderildiğini, dünyada insanların bir şekilde birileri tarafından rehberlik edildiği anlatılıyor zaten.
Ancak biz bilimsel olarak olaya baktığımız zaman eldeki verilere göre Paleolitik çağda insanlar avcı ve toplayıcıdır dedik. Ancak bu avcı ve toplayıcı olan insanlar yeryüzünde klanlar halinde yaşarlar. Klanlar halinde, göçebe halinde yaşarlar. Mesela Antalya'daki Karain mağaralarını örnek veririm. Aynı şekilde Van Müzesi'ne gittiğiniz zaman direkt sizi Paleolitik Çağ bölümü karşılıyor. Erciş'teki Gürgür Baba Tepesi'nden, Gürgür Baba Tepesi'nde bulunan Paleolitik eserler orada sergileniyor. Van bölgesi içinde, özelinde konuşuyorum. İnsanoğlu kırk kişilik klanlar halinde yaşıyor. Biz bu kırk kişilik klanları düşündüğümüz zaman aslında Göbekli Tepe'nin kırk kişilik klanlar tarafından yapılması, çünkü Göbekli Tepe tamamıyla Paleolitik çağın bitimi ve Neolitik çağın başlangıcı. Yani insanoğlu daha yerleşik hayata geçmemiş. O dönemde yapılan bir eser olarak karşımıza çıkıyor. Peki birazdan örnek vereceğiz. T biçimli taşlar. İki tane T biçimli taşın yirmi dört ton, elli ton ağırlığında taşlar var. Yani yirmi dört bin Newton diyor bir bilim adamı. yirmi dört bin Newton bir taş ağırlığını baz alacaksak, bir insanın kaldırabileceği kapasitenin de altı yüz Newton olduğu söylenecek olursa, bir Göbekli Tepe'deki T biçimli taşı taşımak için dört yüz kişiye ihtiyaç var. Sadece bir taşı bulunduğu taş ocağından alıp Göbekli Tepe gibi bir mekana getirmek için dört yüz kişiye ihtiyaç var. E hani o dönemde insanlar kırkar kişi halinde yaşıyordu? kırkı geçemez çünkü yeni bir güzergah, bir yerin florasını atıyorum Harran Ovası'nı tükettikten sonra Çukurova'ya geçecek ya da başka bir yere geçecek. Çok kalabalık olursa yürüyemez, taşıyamaz. Bundan dolayı kırk kişiyi geçmez gruplar. O zaman biz ne diyoruz? Göbekli Tepe acaba insanların insanların sosyalleştiği, toplandığı bir mekan mıydı? Yoksa bu dinsel inanış oradaki o dönemdeki insanları bir araya mı getirdi? İşte Paleolitik çağdan sonra Anadolu'da çok fazla Mezolitik çağı görmeyiz. Mesolitik. Meso zaten orta demek. Orta taş. Yani bir geçiş evresi. Yeni taş çağına doğru geçen bir neolitik. Neo, yeni litik taş. O taş çağına geçen orta bir evre. Anadolu'da çok fazla mezolitik önemleri görmüyoruz. Antep'e de, Urfa'ya da, Diyarbakır'a da, Van'a da, diğer bütün müzelere gittiğimiz zaman da Paleolitik çağdan direkt Neolitik çağ eserlerini görüyoruz. Anadolu'nun zaten çok fazla Mezolitik çağı yaşamadığı ile ilgili e, rivayetlerde söz konusu. Gelelim Neolitik çağa. Neolitik çağ aynı zamanda Neolitik devrim olarak kabul edilir. Neolitik devrim. Çünkü insanoğlu artık Yavaş yavaş e, su kenarlarında modern yapılar inşa etmeye başlıyor. Yeni şehirler, biz Sümerler'de çok önemli eserler, çok önemli şehirler görüyoruz. E, Verimli Hilal'de, Mezopotamya bölgesinde ki Mezopotamya ifadesi de Bet Nahrin, iki nehir arası demek. Büyük İskender bu bölgeye geldiğinde Bet Nahrin ifadesini kendi diline Mezopotamus'a çeviriyor. Yani iki nehir, Fırat ve Dicle. Euphrates derler, Tigris. Sümerlerdeki adı Purattu, Fırat için şey içinde, Dicle içinde Tiglat'tır. İşte bu Tiglat ve Purattu, yani Fırat ve Dicle o kadar ki insanların sosyolojisini etkiliyor ki edebiyatlarını, konuşmalarını, yapılarını, inançlarını bile etkiliyor. Konudan çok kopmamak şartıyla bir şey ekleyeceğim. Çünkü Göbekli Tepe'nin mevkisi olarak anlamamız için önemlidir o bölge. Bu iki nehir arasında kurulan şehirler dünyanın en önemli şehirleri olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü tekerleğin ilk defa icadı, yazının ilk defa kullanıldığı, tarımın ilk defa yapıldığı yerdir. Yani Göbekli Tepe'nin Urfa gibi, Harran gibi, Mezopotamya gibi bir yerde çıkması tabii ki hiç şaşırtıcı bir şey değil. İnsanoğlunun çok çok